<laughs> Tamam, bu gördüğünüz benim. İsmim Gökhan Karakaş. Size öncelikle bu videoda biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Yaklaşık 10 yıldır fotoğraf ve video çekiyorum. Peki bu 10 yılda hayatımda ne mi değişti? Öncelikle turizmle tamamen ilişkimi kestim. Evlendim, 2 tane güzeller güzeli kızım oldu. Çok kıyak dostlarım oldu. Tabi aralarında kıyak olmayanlar da var. YouTube'a tam 292 tane video attım. Besleneyi paylaş. Hoş geldin olarak düşünce merhabalar. Geldi. Selamlar hoş. Birlikte bir etkin. Dünya üzerinde çekimi yapan
Gökhan hala Game of Thrones'u izlememiş.
videomuzda başladım hatta netleme.
Hırvatistan.
Şu düğmeden hem geri geliyor. FX3'ü yapan arkadaş. Vakit buldukça Instagram'a içerik ürettim. Ekipmanlarımı gösterdim, çekim detaylarını anlattım. Sadece anlatmadım, çoğu videomda zaten o ekipmanları anlatmak için bir yerlere gittim. Markalarla işbirliklerim oldu ve birçok fotoğraf ve video etkinliğine katıldım. Kariyer bazında okeyim ama geçenlerde düşünürken bir fikre kapıldım ve sonrasında bir şey oldu. Mesela ben bu tarz şeyler yapabiliyorken yapmamayı tercih etmişim. Video çekmekten, editlemekten, keyif almaktansa birazcık da kolaya kaçmışım. Bak burada en can alıcı nokta artık YouTube kanalını biraz daha canlandırmak istiyorum. Daha sinematik, daha dinamik ve görsel bazda daha çok keyif verecek içerikler çıkartmak istiyorum. Bugün burada kanalımı destekleyen herkesle birlikte yıllardır gerçekten çok özel bir şeyin parçası olduğumuzu hissediyorum. Hep birlikte samimi incelemelerden yaratıcı içeriklere kadar her anın tadını çıkartmakla birlikte her videoda daha fazla öğreneceğiz, daha fazla eğleneceğiz. Ben Gökhan Karakaş, seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.